Kantaron çayı. Evet arkadaşlar, şu anda dut reçelimiz kaynıyor. Gördüğünüz gibi suyumuz da kaynıyor. Burada dut reçelimiz kaynarken biz de kahvaltı yapacağız. Evet değerli arkadaşlar, Ülker Hanım'ın yüreği bugün başka atıyor. Kıpır kıpır. Neden Ülker Hanım?
Polen geliyor, polen.
Evet, polen gelir de çiçek dolması yapılmaz mı? Kabak çiçeği dolması yapılmaz mı? Özlem çok seviyor, Yakup çok seviyor. Ülker Hanım da tabii polen gelecek diye yüreği kıpır kıpır şu anda inci gibi bağ yaprağıyla kabak yaprağını, pardon kabak çiçeğini dolma yapıyor arkadaşlar, dolma.
Şimdi sabah erken saatlerde kalktım. Çiçek dolması arkadaşlar sabah erken olmalı. İçi önceden hazırlayacağın, kopardığın gibi çift var bak bir tane Şahin. Vardı, neydi o? Çataldı.
Tamam.
Aa, çok güzel değil mi? Ha, neyse bulurum ben.
Göstermiştin sen bana onu.
Göstermiştim. Ha, şurada buldum. Aa, bulamadım. Kırılmasın. Bak sen.
Evet, bakayım şöyle.
Şey diyordum. Erken saatlerde toplayacağız.
Aha bak buldum Ülker Hanım. Altta kalmış.
Ha.
Evet şöyle. Aslında Ülker Hanım sen hata yaptın yani.
Neden?
Bu çift kabak şeyini görünce benden para alman gerekiyordu yani.
Geç kalmadın ver.
Tamam, o zaman Ülker Hanım'a ne yapacağız arkadaşlar? Bu çift çiçeği bulduğu için para vereceğiz, para. Biz pamuk toplarken böyle çift koza bulduk mu patrondan para alıyorduk değil mi Ülker Hanım?
Ha ha. O zaman geç kalmadın.
Tamam şimdi Tamam Ülker Hanım, sana 200 TL.
Patron sen olduğuna göre ver. 200 çok ya.
Çok mu?
100 100.
İyi, 100 TL o zaman böyle Ülker Hanım'a bu çiçeği bulduğundan dolayı borçlandık, para vereceğiz arkadaşlar.
Ha, 100 yeter. Gösterdim ben sana da sen aslında anlamamışsın.
Tamam. Anladım da anladım da o anda meşguldüm.
Yok.
Koşuşturuyordum. İşlere yetiştirmek için, o yüzden yani.
Şimdi şöyle
Ateşte şey vardı. Altına odun atmam lazımdı. Dut pekmezi. Ona koşturuyordum yani. Sönmesin diye.
tamam. Şimdi şöyle diyeyim.
Bu kabak çiçeği dolması erken sever. Erken saatlerde bunu dolduracaksın.
Hmm.
Erken saatlerde çiçekleri toplayacaksın. Saat 8.30-9 dedi mi çiçekler yumar ağzını. Dersin ki aa sabah her taraf çiçekti.
He.
Bir bakarsın çiçek yok. Sen zannedersin yok. Ertesi sabah onlar aynı yine canlanır.
Hmm. Evet.
Aklında olsun erken.
Tamam.
İçi önceden hazırlayacaksın. He, hemen çiçekleri kopardığın gibi ortasının polenlerini kesip yıkayıp hızlı bir şekilde dolduracaksın.
Şu ortasındaki şeyi mi kesiyoruz Ülker Hanım? O tohum.
Ha, onları kesiyoruz.
O acı mı oluyor?
Ha. Aslında aşkabağını da kesmeye gerek yok.
Evet.
Bal kabağı bak. Bu aşkabağı çiçeği götür yan yana göster bak.
He.
Şimdi dur şöyle bak.
Göstereyim şuradan.
Aşkabağı çiçeği 5 yırtıklı olur, 6 da olur bazen.
Hı.
Bal kabağının çiçeğiyle aşkabağının çiçeği farklı bak.
Evet arkadaşlar, kesinlikle farklı.
Canlı canlı.
Şöyle bakın, ikisinin renk farkı da var. Şekil farkı da var. Balgabağının çiçekler içine doğru kıvrılırken bu dikine doğru yıldız şeklinde çok bariz şekilde gözüküyor arkadaşlar. İkisinin farkı yani. Evet, bu bal kabağı, bu da aşkabağı çiçeği.
Çiçeği. Bal kabağı nedir? Bal kabağı şöyle yuvarlak olan kışın kesip tatlısını yaptığımız kış kabağı deriz.
Evet.
Aş kabağı da yaz kabağı, salatalığa benzeyen kabak.
Ha, evet.
Aslında var orada, şurada getirdim de.
Evet.
Şöyle sabah bayağı ben çiçek çoktu iki şey. Bir tencere sardım, buzluğa koydum.
Hmm.
Onu neden sarıp ama doldurdum diyeceğim ya. Doldurdum, buzluğa koydum çiğ olarak. Çıkardığımda pişireceğim. Neden onu buzluğa koydum doldurup da? Onu Kevser için saklayacağım. O da çok seviyor çiçek dolmasını, o gelemiyor.
Hmm.
Şimdi bunu da pişireceğim. Polen gelecek. Annesi için Özlem çok seviyor. Diyor ki kabak çiçeği dolmasının içi bana midye yemiş gibi oluyorum. Yani midye tadı geliyor.
Evet.
Midye yiyemiyor şu anda. Neden yiyemiyor Özlem? Civa varmış içinde.
Evet, içinde civa olduğundan dolayı civa da
O da çocuğa zararlıymış. Bebeğe.
aslında insana da zararlı yani civa <laughs> zehirli bir madde.
Öyle mi? İşte o yüzden Özlem iyi bir anne.
Tabii.
Gerçekten çok düşünüyor bebeğini. Allah razı olsun.
Evet.
Çok duyarlı bir kız. O yüzden midyeyi çok seviyor. Yiyordu eskiden. Şimdi diyor yani midye yememek için anne bunu çok seviyorum dedi. Özlem seviyorum der de çocuklarım bir şey ister de biz yapmaz mıyız? Ben bunları şey yaparken Şahin de kahvaltı hazırlıyor.
Ülker Hanım yapmaz mı? <laughs>
Öyle işte onu dolaba koydum. Onu Kevser'e pişireceğim geldiğinde. Bunu da Özlem'le Yakup için yapıyorum. Polen için tabii her şey. <laughs> Niye polen dolma mı yiyecek diyeceksiniz. Evet yiyecek. Annesini emiyor.
Anneden de ona geçiyor.
Annesini emecek. Annesi yiyecek. Sonra polene sütten geçecek kuzuma. İçine bolca da bunun kimyon attık. Kimyon gazı alıyormuş diye. Bu sıra polenin gazının tavan yaptığı dönem.
Hmm.
Tam ay yani.
Kırkı yeni çıktı çocuğum. Çok gazı oluyor yani, çok aşırı kimyona ağırlık verdik. İnşallah bakalım onun üstesinden geliriz Allah'ın izniyle ya. Öyle durum. Ben devam edeyim. Şahin de kahvaltıya şey yapsın.
Evet, ben de arkadaşlar şöyle bugün yer sofrasında yiyeceğiz. Ülker Hanım'la kahvaltımızı yer sofrasında yapacağız. Ben de bir şeyler hazırlıyorum işte şöyle. Bahçeden domates, biber kopardım. Gene bahçemizden Ülker Hanım sabah erkenden kalkmış, patates haşlamış. Karpuz kestik, zeytin var, peynir var. Bitki çayımız var, kantron çayımız var. Başka şeyler de getireceğim. Bugün de kahvaltımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Güne kahvaltıyla başlayacağız ve bakalım günün sonunda neyle bitireceğiz. Biz de merak ediyoruz açıkçası. Ne yapacağımızı şu anda planlı bir şeyimiz yok. Ancak daha sonra videonun sonunda ne yaptığımızı atacağız arkadaşlar. Oradan izleyeceksiniz. Evet Ülker Hanım.
Video burada bitmiyor.
Evet.
Bir. İkincisi de hemen ben planımı, benim planımı sana söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi biz dut toplamıştık. Önce bir Şahin topladı geldi.
Evet.
Onları ben biraz dolaba dondurdum. O çok değildi fazla. Sonra dedim reçel yapayım. İşte kavanozlara yapayım. Kevser çok seviyor. İkimiz bir daha gittik. Bir daha topladık. Bu sefer dedik aa pekmez yapalım da polene de lazım olur. Birazını kazana döktük, az geldi. Hepsini boşalttık. Onu pekmez yapıyoruz. Şimdi benim planımda şu var. Şahin acaba dut toplamaya gider mi?
Giderim Ülker Hanım. Hay hay, ne demek yani.
Ben de buralara böyle hazırlık yapayım.
O zaman 3. turda gene dut toplamaya gidiyorum ben. Allah izin verirse.
Allah'tan izin olursa.
Evet, bulabilirsem dut toplayıp geleceğim arkadaşlar.
İnşallah bulursun. Bulamazsan da nasip, boş ver.
İnşallah buluruz. Bulamazsak da nasip diyeceğiz.
Evet.
Bakalım. O zaman bizlere afiyet olsun değerli arkadaşlar. Video burada bitmiyor. Videomuz devam edecek.
Bitmiyor.
Görüşürüz şimdilik.
Şahin videoda kalın. İçerikleri çok güzel. Özellikle bitkiler üzerinde. Ülker'in dünyasına da göz atmayı unutmayın. Günlük köy vlogları ve böyle bilgi paylaşımı. Sizler de bana bildiklerinizi yazarsanız, Şahin videoyu da yazarsanız çok mutlu oluruz gönül dostlarım. Ben devam edeyim. Neden hızlı bir şekilde çiçekler yumulur şimdi.
Tamam cancağızım. Hadi bakalım. O zaman görüşürüz.
<laughs> Cancağızım, tamam mı?
Videoda görüşeceğiz arkadaşlar.
Hı hı.
Sevgili arkadaşlar, ben kahvaltıyı hazırlamıştım. Ülker Hanım'ı kahvaltıya çağırdım. Ülker Hanım dedi ki eğer dedi şimdi kahvaltıya oturursak dedi bu çiçekler dedi yumulur dedi. O yüzden dedi bunlar yumulmadan dedi hemen doldurmamız gerekiyor dedi. Ben de o zaman dedim ki Ülker Hanım dedim o zaman ben de yardım edeyim sana. Beraberce dedim o zaman dolduralım dedim. Hemen önce bunları dolduracağız. Ondan sonra kahvaltıya oturacağız. Şimdi içimizi harcı içine koyduk arkadaşlar şöyle.
<laughs>
Gördüğünüz gibi şöyle yumuyoruz ve biraz ters yöne vurarak şöyle
Şey kapatıyoruz.
kapatıyoruz. Bakın şöyle.
Çok çok burarsak da kopar.
Çok burarsa kopar.
Heh.
Çok vurmuyoruz. Şöyle bırak kapatıyoruz.
Tamam.
Şöyle.
Evet.
Doğru söylüyor. Bu acele edilecek bir şeydir. İçi hazırladın, çiçeği kopardın mı hiçbir şeye bakmayacaksın. Önce bunu halledeceksin. Bak dibine ne güzel oldu şeylerini.
Tabii bazı acil durumlar vardır. İşte bu da onlardan birisi arkadaşlar. Hani beklemeye gelmez yani.
Ağaç beklemeye gelmez. Acil durumun bir tanesi de bu.
Çok güzel bak.
Çift çiçeği üste koyacağız.
Tamam. Çok güzel be. Çiçekler açmış, böcekler ötmüş, kırılarda sevgililer ele ele olmuş.
Tamam.
Ben razıyım, yeter ki sen gel. Tamam mı Ülker Hanım?
Ben geldim, buradayım zaten, merak etme.
Evet, Ülker Hanım geldi zaten.
35 yıl önce geldik.
Evet. Şöyle sarıyoruz arkadaşlar. Kendi kendine açılıyor bu Ülker Hanım. Niye açılmıyor?
Bak açılmaz cancağızım. Şöyle hafif ucunu sıkıştır.
Öyle yaptım ama.
Olsun, açılsın varsın, bir şey olmaz. Hem ben sararım onları.
Tamam.
Biraz ben sararım, tamam mı?
Bir yere yanlış mı yapıyorum diye dedim de o yüzden.
Yanlış yapmıyorum. Açılır. Çünkü çok diri şu anda.
Canlı canlı heyecanlı şöyle vuruyoruz arkadaşlar.
Bak. Hı.
Vuruyoruz ve şöyle açılmasın diye kenara sıkıştırdık, o açılmıyor.
Evet. Hiç açılmaz. Doğru dedin. Heh. Doğru yapıyorum. Doğru, doğru, doğru. Hiç şey etme sen hemen saplarını. Şunu da bir makas atıver. Tamam. Yırtmayacaksın. Bunu yırttın mı pirinç dışa çıkıverir.
Aynen.
Bir de altını hızlaşmayacaksın. Geçen hızlaştık ya. Hızlaştım da ben Özlem yavrum ne güzel özen özene doldurdu. Ben hızlı açıverdim, altın paralandı.
Şöyle koysak birbirine dayarsak bu açılmaz ülkem.
Ha.
Bak açılmıyor.
Evet.
Gördün mü?
Tabii tabii dayayacağım.
Destek olacak birbirine yani.
Şöyle.
Oo, bu çok güzel.
Evet. Eşim her zaman imdadıma yetişiyor. Çok az olmasın onun içi. Biraz daha koy. Büyük ya çiçeği.
Değil mi?
Şu yırtık yerine kadar koy ama depmeyeceksin.
Tamam. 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 Şimdi boş koyuyorum şöyle.
Ha. Ha tamam. Yırtık yerine kadar olacak işkine.
Tamam.
Çok az da değil işte.
İşte bak.
Ha. <laughs> Görüyor mu kamera bakmıyor. Bazen bizim kameralar kapanıyor.
Kapanıyor bizim kamera. <laughs> Ne diyor? Şey çekiyormuş. Maksimum uzunluğa ulaştı diyor. Tak kapa diyor. Sen konuş gari. O kadar konuştun boşa gidiyor.
Ha. Bir daha başa.
Ondan sonra aynı şeyi bir daha yakalayamıyorsun.
Yani ha, vlog çekmek de o kadar kolay bir şey değil.
Hevesim kırılıyor bu sefer yani. Evet.
Gayet güzel oldu.
Çok güzel oldu. Güzel olma mı ya? Sen aşçısın. <laughs> Neye güldüm temin biliyor musun? Sonunda çiçek dolmayı da öğrendin ya.
<laughs> Daha neler öğreneceğiz Ülker Hanım.
Bana yardım ediyor.
Evet. Şu hayatta daha neler öğreneceğiz Ülker Hanım.
Öğren öğren.
Öğren, yapmazsan yapma derlerdi yani. Öğren elinde bulunsun derlerdi yani.
Yani öğren Şey tutuverdiğin eleyse.
Bir gün olur lazım olur. Öğrendin kendine derler yani.
Çalıştığın eleyse öğrendin kendinedir derler.
Bir yolunu daha öğrendim. Hiç açılmıyor bu şekilde vurduğum zaman.
Kıvırıyorsun ucunu değil mi?
Evet.
Tamam, kıvırabilirsin ya, fark etmez. Ben onu şimdi ocakta kazan kaynıyor ya.
Hı.
Onun közüne tıkır tıkır gör bak.
Kaynayacak ya.
Yani tenceremi batırmam karalı değil bu. Ama köz beri çekerim. Çok güzel olur.
Buyurun.
Kestim onu ben şu an. Sağ ol. Bu kadar hassas kabak çiçekleri ya. O kadar kaynamasına rağmen yarım saat.
Dağılmıyor değil mi?
Aa, maşallah dağılmaz. Hiç
Saç örgüsü gibi örüyoruz Ülker Hanım şöyle.
Ha, kapatıyorum.
<laughs> Evet, tabii,
Önemli olan o işleri çıkmasın. O yırtık yerlerini üst üste bindiriyor.
Tabii.
Önemli olan o.
Şöyle arkadaşlar bir burgu gibi yapıyoruz. Ve burguyu altına sokuyoruz. Hiçbir şekilde açılmıyor.
Ha. Bu yıkışlarını da hassas topluyoruz çünkü yırtılır.
Evet.
Şöyle şöyle kapattık mı hiç çıkmaz. İlk doldurduğumda benim hepsi çıkmıştı kapatmamışım da. Ya yıllar önce canım.
Bunlar çıkma ihtimali yok. Bak çünkü sıfır.
Yok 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 senin için. Yok, sıfır senin için. Ha, maşallah. Değerleşim. Önemli olan ikimiz bir yapalım da öyle kahvaltı oturalım.
Tabii tabii.
Şimdi bunlar yumarsa yazık ya. Yarın bir daha çiçek yok gari.
Evet.
Çiçeklerin sonu bundan son çiçekler.
Çok önemli arkadaşlar. Bu işi öğrenin bak. Benim başıma gelmez demeyin. Her an başınıza gelebilir.
<laughs> Allah yarabbim.
Ya Ülker Hanım bunca sene doldururdu. Ben de derdim ya Ülker Hanım başka işin mi yok senin ya? Ya şöyle uğraşma bu işlerle falan derdim. Şimdi tadını yedikten sonra, tadını öğrendikten sonra Ülker Hanım'a yardım etmeye başladım. Yani bana lazım olmaz bu demeyin. Bak bir yere yazın. Söylemesi benden.
Sonunda dedim ya demin de çiçek dolmasını da öğrendin ya.
Heh. Heh. Çiçek dolmasını da öğrendim. Türküsünü bile öğrendim bak.
Ha, çiçekler açtı.
Heh.
Böcekler uçtu diye mi?
Heh. Aynen Ülker Hanım.
Ha,
Ülker Hanım beni şair yaptım be.
yaptım değil mi?
Sonunda şair de yaptım be.
Ee, İşi tutana değil de tutturana bakacaksın.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Bana diyorlar, Şahin abi sana nasıl yardım ediyor her konuda, ne yapıyorsun?
Hiçbir şey de yaptığı yok.
Hiçbir şey de yaptığım yok dedim.
Bizde merhamet var değil mi Ülker Hanım?
Şahin'de merhamet var. Birazcık güler yüz.
Aynen.
Hepsi bu.
Kadınlar ezilmesin diye uğraşıyoruz. Destek olmak amaçlı arkadaşlar.
Birazcık güler yüz.
Aynen.
Birazcık tatlı dil. Baskıcı olmamak.
Heh.
İşte böyle. Heh. Senin açılmama yöntemini ben de öğrendim.
Öğrendim Ülker Hanım.
Heh, ben de senden öğrendim.
Geç öğrendim ama temiz yaptım yani.
Ha, maşallah maşallah.
<laughs> Şunu da bir vurayım Ülker Hanım. Unutmuşum kesmedi.
Heh.
Tamam. Ben onu çözdüm olayı Ülker Hanım.
Hı.
Şöyle kibarca kırmadan vuruyoruz.
Ha, şuralarını kapatacaksın. Önemli olan üst üste.
Bak hayatta çıkmaz, görüyorsun.
Ha.
Şöyle ucunda bir yere dayadığın anda heh,
Hı hı. Sen öğrendin de. Bir kere daha gösterebilir miyim? Belki bu ha, bak burmadan önce şu yaprakları yok mu?
ha, bilmeyenlere. Tamam.
Bak içi koyduktan sonra bu yaprakları bak şöyle üst üste getiriyorsun ki çıkmıyor bak.
Hı hı. Tabii.
Burmadan önce şöyle üst üste getiriyorum.
Güzel bir fikir.
Hı hı. Şimdi Şahin öğrendi ama bir öğrenmek isteyenler için.
Tabii güzel bir fikir.
Üst üste geçiriyorsun ki oradan kapanıyor.
Çok net şekilde anladım Ülker Hanım.
Ha, tamam. Sen öğrendin de belki ben.
Şöyle diyor Ülker Hanım. Bak bu yıldız.
Hı.
Bir diyor.
Hı. Hı.
İki diyor. Saç örgüsü gibi. Üç diyor.
Hı. Böyle.
Dört diyor ve en sonunda diyor burun diyor.
Ha, yavaşça vuruyorsun. Ha, tamam işte.
Böyle burun diyor. Yani bu şekilde diyor kilit yapıyorsun diyor. Ve diyor bu kilit diyor açılmıyor diyor.
Kilit kilit.
Çok mantıklı bence de. Tabii sap burada kaldı. Sapı yerinde keseceğiz. <laughs>
Olsun varsın. Saplı da olabilir.
Olsun.
Yiyebilirsen yersin. Sapını da yersin.
Tabii ne olacak ya?
Kızartıyoruz da yiyoruz ya çıtır çıtır.
Hiç yani.
Çıtır çıtır kızartıyoruz ve yiyoruz. <laughs> Allah seni yemeyeceğim. Bunlar küçük kaybinik çiçekler.
Evet, az az koyuyoruz onlara.
Tabii.
Ülker Hanım'ın yöntemini de yapıyoruz. Bir yaprak kapatıyoruz. İki yaprak kapatıyoruz. Üç yaprak kapatıyoruz. Dört, sonra da vuruyoruz.
Heh, tamam sen şimdi doldur.
Şöyle.
Ben bir tane sadece bal kabağının boş çiçeğinden getireceğim.
Hı hı.
Onu nasıl yaptığımızı gösterelim.
Tamam.
Bal kabağı farklı. Farklı doluyor.
O acı oluyor değil mi?
O acımsırak olur ama çok acı olmaması için onun bir işlemi var. Onu gösterelim mi?
Gösterelim.
Heh, gösterelim. Sen şunları doldur. Şunu çift yaprağı ben doldurayım bir.
Sen onu bir doldur Ülker Hanım.
1, 2, 3, 4 ve yum.
Tamam.
Yum.
Çift yaprağı da üste koyarız. Tam üstüne yerleştiririz.
Güzel oldu be.
Çok güzel oldu. Bunu sonra kapatalım. Ben boş, bunlar boş çiçek. Aha boş. İki tane. Hemen göstereyim. Şimdi varsayın. İstersen kamerayı beriye getir.
Tamam. Şunu sarıvereyim mi?
Bunu saram da o zaman. Dur sen. Dur. Şahin az önce aşkabağı çiçeğini, balkabağı çiçeğini gösterdi. Ha işte bak, aşkabağı çiçeğini ben de göstereyim. Bakın değerli arkadaşlar. Aşkabağı çiçeğinin içinde de şöyle bir küçük polen var. Polen diyoruz biz buna. Bal kabağının içinde de polen var. Aşkabağının içindeki polenleri almıyoruz. Şöyle dolduruyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Kilit kilit yapıyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Ondan sonra vuruyoruz ve tenceremize yerleştiriyoruz diyorum. Hemen bir tane daha gösterelim. Aşkabağı. Aşkabağındaki şeyi kesinlikle almıyoruz. İçindeki poleni görüldüğü gibi.
Tohumu diyelim biz ona.
Tohum diyelim. Tohum da olmuyor. Bu da hani bu gari şey oluyor. Boş çiçeği oluyor bu. Erkek diyorlar kimisi, bir şey diyorlar da.
Evet.
Heh, şöyle bunu koyduk. Fakat bu polen var içinde.
Hı hı.
Bal kabağının içindeki polen o kadar acı ki bak çiğnersen görürsün Şahin.
Evet Ülker Hanım.
Bal kabağının içinde dolduracağımızda şu poleni şöyle alıyoruz.
Evet.
Bıçakla kesiyoruz. Bunu keseyim. Şöyle makasla. Çünkü bak az önce bastırdım makası. Çiçek yırtıldı.
Evet.
Çok gevrek. Çiçeğin yırtılmaması için kibar bir şekilde için polenini alıyoruz. Aldıktan sonra aynı şekilde bunu da dolduruyoruz. Bir suya tutayım Şahin.
Tamam.
Heh, bunu da dolduralım. Sen şu boş çiçeği dolduruyoruz. Gönül dostlarım. Doldurabilirsiniz bal kabağı çiçeğini ama aşkabağına göre hafiften acımsı oluyor. Onu da şöyle doldurabilirsiniz bak. Böyle burma yerine bu şekilde de yaparsın. Şöyle yerleştirirsin. Böyle böyle. Heh. Açıldı mesela, açılmaması için şöyle onu da sıkıştırabiliriz. Bu şekilde. Mesela bunu da yırtmamak için dediğim gibi kibar olmak lazım. Hem burarak böyle kapatarak şöyle doldurabilirsin. Bu şekil. Hem de hatmi gül çiçeklerini doldurmuştum ya ben Ülker'in dünyasında. Böyle, böyle, bu şekil.
Bu şekilde olur. Şöyle dizersin, inci gibi güzel olur. Böyle böyle. Tamamdır, bu iş bitti. Biz kahvaltımıza oturabiliriz.
Peki arkadaşlar, o zaman görüşelim.
Bunu da koyayım.
Allah'a emanet olun.
Tamam.
Videomuz devam ediyor.
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, şöyle dağdan dutları topladım geldim. Ve şimdi ne yapacağız? Bekletmeden, hava çok sıcak. Hemen kavanozlara dolduracağız. Çünkü beklerse ekşir arkadaşlar bu.
Hemen geliyorum yardım.
Hemen şöyle elimizle kavanozlara dolduruyoruz. Dalından kavanoza doldurmuştuk. Bu sefer dalından eve getirdik yani.
İkinci konservemiz.
İkinci konserve. Arkadaşlar dutlar yıkanmaz. Onu size söyleyeyim. Dudu yıkadığınız zaman bütün suyu, bütün özelliği gider. Aklınızda olsun. Topladıktan sonra kesinlikle dutları yıkamayacaksınız yani.
Bir sene yıkadık da.
Bir sene yıkadık da saman gibi oldu. Hiçbir şey kalmadı yani. Zaten topladığımız yer çok temiz bir yer. Yayla. Toz yok, toprak yok, asfalt yok yanında. Kayaların içinden arabayla çıkıyoruz. Ülker Hanım, Yeniceköy tarafından gitseydik asfalt gibiymiş yol yani.
Anam. İnanmıyorum. Kim dedi?
Dedi nereden geldin dedi. Aşağıdan çıktım dedim. Niye dedi Yeniceköy'den gelmedin dedi.
Hı.
Ben dedim oran yolunu bilmiyorum dedim. La, oran yolu buradan düzgün dedi.
Sonra oradan gelin.
Gelirken oradan geldim. O hiçbir şey yok. Sizin Kıran'a kadar gidiyor.
Kur'an'a da varıyor mu?
Tabii canım aynı. Çakmak damının oradan geliyor işte. Evet arkadaşlar, böyle böyle dolduracağız. Doldurduktan sonra hemen kaynatmaya geçeceğiz.
Hemen ben ateş yanıyor. Hazırlıyorum. Büyük şey atıyorum.
Evet. Hemen hanım sen de ateşi koy.
Ocaya.
Çünkü hava sıcak. Dut kendi ekşi olduğu için beklediği anda asitleşir arkadaşlar.
Biraz böyle sallaşayım. Kaynadı mı yarıya veriyor.
Sallıyorum canım. Şöyle vuruyorum elimden de.
Ben dün çok dayı doldurduydum. Vura vura. Sen de dayı dolduruyorsun da.
Dayı doldurmak arkadaşlar güzel dolduruyor anlamında yani.
Ha. <laughs> Söyle söyle takipçilerimiz bilsin.
<laughs> Dayı demek bizde yani güzel demek yani. Pek güzel demek yani.
Pek güzel demiş, değil mi? Geliyorum, geliyorum. Döndü abla, evine kadar götürdün mü?
Götürdüm.
Çok lezzetli, çok güzel bir dolma oldu. Süper oldu. Az da
Şöyle kapaklarını kapatıyoruz. Kaynatmaya hazır hale geliyor arkadaşlar. Kapaklar iyi olsun arkadaşlar. İyi kapak olmadı mı konservelerinize yazık olur yani. Paşabahçe'nin kapaklarından alın. Başka marka almayın.
Emekler boşa gider. Dünkü bizimki gibi.
Dün biz dandik bir kapak aldık. Bütün konservelerimiz attı yani.
Attı.
İki emek ettik yani. Onun için kapağın iyisini alın. İlçede bulamadık çünkü başka yerde başka kapak. Mecburen aldık. O da
İşte burası o yüzden mağduriyet bölgesi Şahin.
evet.
Seçeneğin yok ya, tek kelime.
Yok. Tek yerde var.
Tek.
Bitti.
Şimdi ne yapacağız? İşleme geçelim.
Evet. Şimdi tamam. Şöyle arkadaşlar kapattık. Tamamdır.
Kazana yerleştirme.